Brenda Smith vefat etmeden önce David'e başka birisine aşık olmasını söyledi. David de eşinin ölümünden iki yıl sonra bu sözü tutup başka bir kadınla nişanlandı ama ardından David garip bir telefon çağrısı aldı. Eşinin ölümünden iki yıl sonra David Smith hayatını yeni yeni yoluna koymaya başlıyordu. Başka bir kadınla tanıştı ve onunla evlenme planları yapmaya başladılar. Ama David nikahtan iki gün sonra hiç beklenmedik bir telefon çağrısı aldı. Ocak iki bin on birde Brenda Smith dördüncü aşama rahim kanseri olduğunu öğrenince tüm dünyası başına yıkıldı. Ne yazık ki bu hastalık son evredeydi. Yani Brenda'nın dört çocuğu ve eşi David'le geçirecek fazla vakti kalmamıştı. iki bin on üçte David bu anları Iowa'daki yüz iki nokta beş frekanslı Star Radyo istasyonunu anlatırken bu haberin kendisini derinden etkilemiş olduğunu söyledi. Brenda hayatının geri kalanını üzüntü içinde geçirmektense kaderini kabullenip hayatın tadını çıkarmaya başladı. Brenda'nın en büyük endişesi ailesinin kendisini vefat ettikten sonra hayata nasıl devam edeceğiydi. Bu yüzden de kendisi vefat ettikten sonra David'den başka birisine aşık olmasını ve onunla mutlu bir aile kurmasını istedi. Ve hatta David'i sık sık başka kadınlarla tanışması için cesaretlendiriyordu. David iki bin on üçte C N N'e verdiği röportajda şunları söyledi. Vefat etmeden önce Brenda ve ben konuşuyorduk. O benden çocukları en az kendisi kadar sevip sahiplenecek bir kadın bulup evlenmemi istiyordu. Ben de ona böyle birisini bulduğumu nasıl anlarım diye sordum. Brenda da o kişiyi bulduğunda anlarsın dedi. David'in hayat koşuşturması içinde aklına gelen en son düşünce yeni bir eş bulma düşüncesiydi. Brenda Eylül iki bin on birde toprağa verildi ve David eşinin vefatının ardından kendini dört çocuğuna da elinden geldikçe faydalı olmaya adadı. David'in Brenda'dan önceki evliliğinden kalma Josh ve Justin adında iki oğlu vardı. Brenda'nın da bir önceki ilişkisinden Carter adında bir oğlu vardı. Sonradan da David ve Brenda'nın Max adında bir oğlu oldu. Küçük çocuk annesi vefat ettiğinde henüz sadece iki yaşındaydı. Brenda, Max'ın ikinci yaş gününden tam on gün sonra vefat etti. Bu yüzden de David, Brenda'nın unutulmamasını sağlamayı kendisine görev edindi. Tahmin edilebileceği üzere ilk birkaç ay oldukça zorlu geçti ama zamanla duydukları yasın şiddeti de azalınca işler kolaylaştı. Ardından iki bin on ikide eşini kaybetmiş olan Dave, Jane Abraham adında bir kadınla tanıştı. İki çocuklu kadın şans eseri Smith ailesinin karşısına çıkmıştı. Tıpkı Brenda'nın umduğu gibi çocuklar arasında hiçbir ayrım yapmıyor, hepsini çok seviyordu.
David ve Jane'in ilişkisinin doğru ilişki olduğunu gösteren başka bir kanıt daha vardı. Her şey Jane'in Max'ın yatak odasındaki resimlerinden birinde görünen gökkuşağının anlamını sormasıyla başladı. Bu konuşmanın ardından David, Jane'in doğru kişi olduğundan emin oldu. David C N N'e verdiği röportajda bu resmi şöyle yorumladı. Brenda'nın da Max'ın da en sevdiği şarkının adı Gökkuşağının Ötesindeydi. Bu şarkıyı sürekli söyler dururlardı. Brenda öldüğü gün saat sabah yediyi yedi geçe vefat etti. Eşim öldüğünde beş haftadır bizim oraya yağmur yağmamıştı ama eşimin vefatının ardından gökte bir çift gökkuşağı belirdi. Meteorologlar havada yağmur olmadığı için gökte gökkuşağı görünmesinin anormal bir durum olduğunu söyledi. Bunun sebebinin Brenda olduğundan emindim. Ben Jane'e bunları anlattıktan sonra Jane telefonunu çıkartıp bana bir resim gösterdi. O resimde zamanında görmüş olduğum çift gökkuşağı vardı. İşte o an Brenda'nın doğru kişi olduğunu anladım. Bunun ardından Eylül iki bin on üçte David Jane'e evlenme teklifi etti ve ikisi evlendiler. Ardından Aralık iki bin on üçte Star yüz iki nokta beş radyo istasyonu David'e ulaştı ve ona özel bir yılbaşı hediyesi geldiğini söylediler. Ama bu hediyeyi kimin gönderdiğinin bilgisi David'den ve yakınlarından gizlendi. David radyo istasyonuna geldiğinde bu hediyeyi gönderenin Brenda olduğunu anladı. Ölmeden bir ay önce Brenda bir mektup yazmış ve bir arkadaşına bu mektubu David hayatına yeni birisini soktuğunda Star yüz iki nokta beş radyo istasyonunun yılbaşı programına göndermesini söylemiş. Brenda'nın radyo programının gerçekleştirilmesini istediği üç dileği vardı. bir. David'in ve tüm ailesinin güzel bir tatile çıkarılmasını istiyordu. iki. Kendisiyle ilgilenen doktor ve hemşirelerin güzel bir ziyafet çekmesini istiyordu. Son olarak da Jane'in hak ettiği övgüyü almasını istiyordu. Jane, Brenda'nın tüm çocuklarına üvey annelik yaptığı için övgüyü sonuna kadar hak etmişti. David vefat eden eşinin bu mektubunu okurken gözünden yaşlar süzülüyordu. Kendine geldikten sonra da Brenda'dan böyle bir mektup almayı aslında çok da garipsememiş olduğunu söyledi. Radyo programı sponsorlarının da desteğiyle bu dilekleri gerçekleştirildi. Tüm aile her şey dahil Disney World tatili yaptı. Oradayken Jane güzel bir masaj deneyimi yaşadı. Brenda ile ilgilenmiş doktor ve hemşireler de yerel bir yemek şirketi tarafından üç ziyafet çekti. Radyo programı sayesinde David ve ailesi Brenda'nın kendilerine duyduğu sevgiyi bir kez daha hissetti. Brenda, Jane'e özel ayrı bir mektup daha yazmıştı ve bu mektup Jane'i oldukça duygulandırdı. David de Jane de Brenda'nın yukarılarda bir yerlerden onları izleyip koruduğundan emin.